Sevgili izleyenler, F TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto programıyla tekrar sizlerle beraberiz. Kemal Başak karşımda, ben Fırat Akyol. Bu haftayı sevgili Kemal yorumlayacak. 15 karşılaşma ve yeni bir hafta. Programın başında herkese bol şanslar dileklerimizi gönderelim. Bir de sonunda göndeririz. Sevgili Kemal, F TV ekranlarına hoş geldin. Geçtiğimiz hafta buluşamadık. Benim bir hastalığım vardı. Sen aslında yine böyle aradın, sordun, sağ olasın, var olasın. Ekranlardan uzak kalmak istemedin ama bir haftalık bir ayrılık yaşadık. Vatandaş da sordu ama Kemal abim nerede diye.
Tabii. <laughs> Değerli takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Sana da çok çok geçmiş olsun diyorum Fırat kardeşim.
Çok teşekkürler. Şimdi iyiyiz ve birlikteyiz. Bu hafta 18 Nisan'da 20'ye kadar mutlaka ama mutlaka kolonların yatırılması gerekiyor. 18 Nisan tarihinde ilk müsabakamızla başlayalım. Şu anda zirvede olan Fenerbahçe'nin 3 puan, hatta 4 puan diyelim ikili avarajla Galatasaray var ve kümede kalma mücadelesi veren Bodrum'la oynayacak iç sahada. Bu karşılaşma öncesinde de büyük algılar var sevgili Kemal. Neler söyleyeceksin ilk maçla ilgili?
Ya bu maçın için algıları ben bir kenara bırakıyorum. Hak eden tarafın Galatasaray olacağını düşünüyorum. Galatasaray Bodrumspor karşısında tabii ki Bodrumspor Galatasaray rakibi değil. Bodrumspor ligde kal, ben 3 hafta önce de söylemiştim. Ligde kalır. Düşmeden, yani düşme mücadelesi verir ama ligde kalacak takımlardan. Düşmeye zaten düşecek takımların ikisi bence benim içimde belli yani düşecek takımların. Ben Galatasaray'ın Bodrumspor'u farklı yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Bodrumspor Rizespor'u deplasmanında. Geçen hafta da Antalyaspor'la iç sahada beraber kaldı. Ben hatta Bodrumspor'u yener diye düşünürdüm ama Bodrumspor'un şu şeyi şansı var. Antalyaspor'un eski başkanı, Bodrumspor'un başkanı, yarı topçusu Antalyaspor'un eski futbolcularından. Hani Bodrumspor Antalyaspor'a dostça bitti. Yani beklenen gibi bitti. Ben bir olur dedim ama beraber bitti.
Ne şiş yandı ne kebap.
Aynen hak eden, yani isteyen istediği puanı aldı iki tarafta. Ben Galatasaray'ın Bodrumspor'u farklı yeneceğini düşünüyorum. Bu maçta Galatasaray farklı bir patlama yapacak. O da bence çok farklı olacak yani.
Kemal ilk karşılaşmada direkt bir oynayın diyor. Geliyorum şimdi küme düşmüş bir takıma, Hatayspor. Onlara da doğruyu söylemek gerekirse sahip çıkılmadı. Depremden büyük zarar görmüşlerdi. Ama bu sene yalnız kaldılar ve küme düştüler. Konya ile oynayacaklar.
Yani bu ülkede düşenin dostu olmuyor. Düşene bir tekmede yerde gelen hiç kimse kaldırma şarafında olmuyor. Herkes tekmenin peşinde oluyor. Hatayspor düştü. Düşenin dostu olmaz. Adana Demirspor o da düştü. Ben Konyaspor'un Hatayspor'u deplasmanda yenip daha rahatlayacağını, ligde rahatlayacağını düşünüyorum. Konyaspor direkt 2 diyorum. Maç sonucu 2 diyorum.
Ve geldik sevgili takipçilerimiz 3. müsabakaya. Birinci karşılaşma Galatasaray Bodrum 1 dedi Kemal. İkinci karşılaşma Hatay Konya 2 dedi ve üçüncü müsabakamız Kasımpaşa Sivas.
Kasımpaşa Sivasspor maçını ben Sivasspor'un Kasımpaşaspor'u yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 diyorum bu maçı. Sivasspor yenilmez diyorum.
Geride bıraktığımız haftada Fenerbahçe karşısında yani Rıza Çalımbay'ın maç sonrasında yapmış olduğu açıklamalar var. Aklımın ucundan geçirmiyordum dedi ama ben de bu karşılaşmayı takip ettim, izledim ve 60-65. dakikaya kadar yani Sivasspor'dan bir hamle bekledim. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü Fenerbahçe durarak oynuyordu ama Sivasspor da ona ayak uydurdu. Bir serbest vuruştan sonra dağılma noktası oldu karşılaşmada. Sivasspor artık bu müsabakadan da mağlubiyetle ayrılırsa tamamen ligi unutsun diyebilir miyiz?
Ben şunu söyleyeyim. Sivasspor bu maçta ligin bitmesi biraz var, zaman var ama ben Sivasspor'un Kasımpaşa deplasmanında yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani %70 Sivasspor galibiyeti diyorum, %30 da beraberlik diyorum bu maç için.
Geldim şimdi yine haftalar öncesinde lige veda eden, gerçekten de benim şahsi olarak üzüldüğüm bir takım. Şu yönden taraftarlarını çok benimsiyorum, beğeniyorum. Çünkü 15 bin, 20 bin kişi bir anda orada müthiş bir hava oluşturuyorlardı. O hava kayboldu. Adana Demirspor, Trabzonspor.
Adana Demirspor Trabzonspor maçı. Ben Trabzonspor'un deplasmanda Adana Demirspor'un yeneceğini düşünüyorum. 2 diyorum. Adana Demirspor düştü yönetimsel hatalardan dolayı. Hani kulüp şahsın benim, kulüp benim diyor, borç benim diyor ama onlar Adana Demirspor camiasının oluyor, taraftarının oluyor. Bu şekilde yönetimler yanlış yönetimler. Ben hiç tavsiye etmiyorum bu şekilde kulüp benim deyip kulübün arkasına sırt çeviren sen 1-2 sene sen şampiyonluk yaşadın ama önemli olan devamlılıktır. Her şeyde devamlılık her zaman iyidir. Adana Demirspor'un camiasına bence yapılan büyük haksızlık var. Ben 2 diyorum. Trabzonspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum ama yönetimsel hatalardan dolayı Adana Demirspor bence 3. lige kadar gider bu gidişle.
Adana Demirspor düşer, devam eder diyorsun. Şimdi çalkantılı bir takıma geliyoruz. Hem saha içi öyle hem daha saha dışı öyle. Beşiktaş'tan söz ediyorum. İzmir deplasmanında Göztepe ile oynayacak.
Ben Göztepe Beşiktaş maçının yani şöyle diyeyim, kongre şeylerini izledim Beşiktaş'ın, yani maçlarını izliyorum. Beşiktaş normalde yenecek olduğu maçlarda bir kırmızı kart görüyor, direkt takımı etkili, direkt etkili yeniliyor. Normalde Beşiktaş benim bildiğim Beşiktaş sahada yine de Göztepe'den de kaliteli kadrosu var. Yine de o kadar kötü bir kadrosu yok. Beşiktaş Beşiktaş'tır. Göztepe'yi de yenebilir, Galatasaray'ı da yenebilir, Fener'i de yenebilir. Bu büyük takım, büyük camia ama nedense bir takım içerisinde bir sorun var yani. Bir bakıyorsun çok iyi oynarken 2-0, 1-0 yenilirken bir anda bir kırmızı kart yiyor, bir anda 3-1 yeniliyor. Onun için ben Göztepe maçının eğer ki sahada kendini iyi motive ederse Beşiktaş'ın Göztepe'yi deplasmanda yeneceğini düşünüyorum. 2 diyorum.
2 dedin. Şimdi bir başka müsabakaya geldik. İstanbul temsilcisi Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak Başakşehir. Onlar da son haftalarda çıkışa geçtiler. Aldıkları puanlarla biz de Avrupa'ya gidebiliriz demeye başladılar. Bir ara umutları kırılmıştı ama Beşiktaş'ı da 2-0'la geçtiler.
Ben şimdi şöyle diyeyim. Başakşehir Gaziantepspor maçını ben direkt 0 diyorum. Banko 0 diyorum maç.
Direkt 0 dedi sevgili Kemal kardeşim, sevgili takipçilerimiz ve küme düşme adaylarından bir tanesi. Son müsabakada da Trabzon'a yenildi Karadeniz derbisinde. 2-0 mağlup oldu. İkinci devrede de iyi bir futbol ortaya koymuştu. Karşısına da yine Avrupa kupalarını zorlayan Eyüp geliyor.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Rizespor tam birkaç haftadır form düşüklüğü yaşıyor ama Rizespor, Eyüpspor'un ne kadar favori de olsa Rizespor'un bu maçı rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bir diyorum. Çünkü ben bakıyorum yani sağ dışına bakıyorum, sağ içine bakıyorum. Rizespor bu maçta galip diyorum. Bir diyorum.
Bir dedi.
Haftanın bu takipçilerim de haftanın banko biri diyorum.
Ve oraya geleceğiz zaten. Bu 15 maçı yorumladıktan sonra hangi maçları daha ön planda görüyorsun diye sorum olacak. Şimdi Fenerbahçe Kayseri müsabakasına geldik. Kayseri'nin de 8 tane oyuncusu bu karşılaşmada olmayacak. Zaten açıklama yaptılar. 12 oyuncuyla şu anda çalışıyoruz. Büyük bir ihtimalle oradan U19 takımından oyuncu götürecekler.
Yani ben bu müsabakayı ben şimdi normal bir müsabaka olarak görmüyorum. Yani hani 100 Fenerbahçe ile Kayserispor şu an rakip olarak görmüyorum Kayserispor'u Fenerbahçe karşısında. Kayserispor şimdi Fenerbahçe maçına cezalı futbolcuların kartlarını temizledi. Çünkü niye diyecek? Bir sonraki oynayacak olduğu maç Kayserispor'un daha önemli maçı. Ligde kalabilmek için. Onun için ben Kayserispor Fenerbahçe maçını ben Fenerbahçe'nin rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bir diyorum.
Ve geçtiğimiz haftayı bay geçen yine ligde tutunmak adına hamleler yapması gereken bir takım Alanyaspor. Samsunspor'la oynayacak. Samsunspor'da 3. ama haftalardan bu yana içeride dışarıda bir türlü yani istediği sonuçları alamıyor. Bu karşılaşmada neler yaşanır?
Ben şimdi söyleyeceğim. Ben seninle program yapmaya başladı 4 hafta oldu. 4 hafta önce de Samsunspor'un dedim bu maç Samsunspor dedim bundan sonra hiçbir zaman galip gelme ihtimali çok zayıf dedim. Çünkü Samsunspor rahat bir konumda, futbolcu rahat bir konumda. Çünkü tatil hesapları yapıyor. Gelecek seneki transferin planlamasını yapıyor. Çünkü futbolcunun kafası rahat. Düşme ihtimali, çıkma. Samsunspor Avrupa planını bence ben tahmin etmiyorum gideceğini. Çünkü Beşiktaş ve Eyüpspor gidecek burada. Eyüpspor ve Beşiktaş'ı daha şanslı görüyorum. Samsunspor'un yani Samsunspor Alanyaspor'un Samsunspor'u yeneceğini düşünüyorum. Bir diyorum.
Sevgili izleyenler, Süper Lig'de 9 müsabakayı sevgili Kemal'e sordum. Kemal Başak kardeşime. O da güzel bir şekilde yorumladı. Şimdi ise Avrupa arenasına gideceğiz. Bundesliga, Almanya Ligi, Dortmund, Mönchengladbach.
Dortmund Mönchengladbach maçını ben Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona yendi ama elendi. Dortmund geçen hafta da Bayern Münih'le oynadı. Zorlu iki hafta 15 gün içerisinde iki maç oynadı. Zorlu üst seviyede iki maç oynadı. Biri Bayern Münih, diğeri Barcelona maçı. Onun için ben bu maçta yorgun çıkacağını düşünüyorum. Mönchengladbach'ın Deplasmanda da olsa yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 diyorum.
0-2 diyorsun burada. Ben de aslında tam tersini düşünmeye başlamıştım. Dortmund çünkü havasını yakaladı, bu havayla gidebilir düşüncesindeydim. Ama sen 0-2 dedin. Bu arada şuna katılıyor musun sevgili Kemal? Ben sezon başında da söylemiştim. Tamam, Türk bir isim, yani Türkiye'yi de temsil edecek Nuri Şahin. Seviniyoruz, mutluyuz ama başaramaz demiştim. Çünkü Nuri Şahin'in daha pişmesi gerekiyordu. Antalyaspor'u çalıştırdı. Sonra Dortmund gibi bir takım nasıl böyle bir yanlışlık yaptı anlamış değilim. Buna katılıyor musun? Ben Nuri Şahin'in en az 5 yıl daha pişmesi gerektiğine inanıyorum.
Ama şöyle bir durum var. Mesela Dortmund, ben sana söylemiştim. Dortmund Dortmund demiştim. Hani kaç haftadır galip geliyor. Deplasmanda içeride yendi yani. Çünkü Dortmund ama hani helal olsun ben Dortmund kulübüne, yönetimine, Nuri Şahin'e güvendiler. Nuri Şahin tekrardan yine Dortmund başına geçeceğine ben inanıyorum. Nuri Şahin karakter olarak, kişilik olarak, futbol bilgisi olarak bence çok başarılı bir insan. Çok da iyi bir seviyeye gelecek. Çünkü Nuri Şahin'i ben Antalyaspor olsun, Antalyaspor'da çalıştığı dönemlerde beyefendi, Türk futbolunun bence gelmiş geçmiş en beyefendi futbolculardan.
Orasına kimse bir şey diyemiyor zaten, diyemeyiz de.
Futbol bilgisi de çok iyi. Antalyaspor'da neler yaptığı ortada. Antalyaspor'da başarılı olmasaydı zaten Dortmund'a gidemezdi. Ama ben şunu söylüyorum. Nuri Şahin ben gelecekte iyi bir teknik adam olacak yani. Yine de Dortmund başına geçeceğini düşünüyorum. Dortmund'un başına geçmese bile Almanya'da yine önemli kulüplerin başına geçeceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum yani.
Düşüncem bu yönde. Şimdi Fransa'ya geldik. Monaco, Strasbourg. Monaco'da böyle dolu dizgin yoluna devam ediyor.
Monaco Strasbourg maçını şimdi şöyle söyleyeyim. Monaco'yu herkes favori görüyor bu maçta. Ben Monaco'ya bu maçta şans vermiyorum. 0-2 diyorum. Yani yenilmez diyorum. Deplasman yenilmez diyorum. 0-2 diyorum.
Burada da Kemal'le yine ters düştük sevgili takipçilerimiz. Ben Dortmund dedim, Monaco dedim. O da tam tersini söyledi. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi geliyoruz İspanya'ya. Şampiyonluk yolunda onlar da ilerliyor. Oynadıkları futbolla, aldıkları sonuçlarla zaten hak ediyorlar. Real Madrid, Atletico Madrid kapanan 1-0, 2-1 benim olsun diyen, benimseyen bir takım. Barcelona'da 3 atalım, 4 atalım, 5 atalım, 6-7'yi bulalım diyen bir takım. Celta Vigo ile oynayacaklar.
Barcelona Celta Vigo maçını ben Barcelona'nın rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Barcelona ligi şampiyon olarak tamamlayacağını düşünüyorum İspanya Ligi'nde. Ben Barcelona 1 diyorum.
Geldim şimdi teknik adamını benimsemediğim ama klas ayakların olduğu bir takıma Real Madrid. Onlar da Atletik Bilbao ile oynayacak.
Real Madrid Athletic Bilbao maçını ben yine 1 diyorum. Bu maçta da Real'in kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Real
Başka yolu da kalmadı. Şampiyonlar Ligi'nden de elendi.
inişli çıkışlı bir grafik çiziyor ama Real Real'dir diyorum. Ligin son haftasına kadar şampiyonluk iddiasına götüreceklerini düşünüyorum. 1 diyorum bu maç.
Şimdi Spor Toto Teşkilatı öyle Yapmış ki sevgili Kemal, her hafta aynı şeyi gözlemliyorum, görüyorum. Ama bu hafta konuyu açayım. Son iki maça ne hikmetse İtalya Ligi'ni koyuyor.
Son iki maçı İtalya Ligi'nin iki maç her hafta 0 bitiyor, berabere bitiyor. Onun için ben geçen hafta yapmış olsaydık programı ben diyecektim iki maçta da böyle 0 olur. Mesela Milan maçını da 0 söylemiştim. Juventus maçını da 0. İkisi de 0-0 0 bitti. Yani sporda da genelde şöyle diyorum. Banko maçları insanların, yani bu oyunu oynayan insanlar devamlı banko gördü. İşte bu Juventus en alttaki takım dedi banko yener ama halbuki öyle olmuyor. Çünkü oraya koymuşsa herkes biliyor onun banko oynayacağı. Önemli olan işte o zor maçları, ters bitecek maçları oraya koyuyorlar ki onun cazibesi duruma getiriyorlar.
İşte
Yani onun için ben diyorum ki bu maç hani mesela Barcelona geçen Real Betis maçı ben sana söylemiştim. Belki yani takipçilerimiz bilmiyor, yani yorum program yapmamıştık ama Barcelona Real Betis maçını ben 1-0 demiştim.
çifte, evet.
0 bitti maçı. Çünkü niye?
Yani o da var da
Oraya demiştim Barcelona oraya Totti'ye girmişse bu maçta bir sorun var demiştim.
bir problem oluyor. Burada da benim dikkatimi çeken o. Yani şimdi tamam aldın. En azından oraya bir İngiltere Ligi'nden veya Belçika'dan, Hollanda'dan zaman zaman maçlar koyuyorsun, koy. Ama son iki maç genelde hep İtalya. İlk maçımıza geçelim. Bologna Inter.
Bologna Inter maçını ben Inter Şampiyonlar Ligi maçı oynadı. Hani ben şöyle söylüyorum. Bologna Inter maçını ben 1 diyorum. 1 veya 0 diyorum. Inter'in galip gelme ihtimali 0 diyorum. Bu maçta. Şampiyonlar Ligi'nden sonra.
Lider olan bir takım Napoli ile çekişiyor.
Evet, bir yani %80 bu maçın Bologna'nın yeneceğini düşünüyorum. %20 berabere biteceğini. Inter'in galibiyet şansı 0 diyorum.
1-0 çifteden gidilsin diyorsun.
Yani %80 1 diyorum. %20 de beraberlik diyorum. Hani büyük bütçe yani bütçesi geniş olanların 1-0 diyorum. Bütçesi dar olanlara 1 diyorum bu maça.
Eğer böyle olursa zaten Spor Toto paraya gidecektir.
Zaten paraya gitsin.
Evet. Son müsabakamıza geldik. Son müsabakamızda da böyle geçtiğimiz yılları arayan bir takım. Biri Milan, diğeri ise böyle 6-7 hafta önce evet bunlar da şampiyonluğa gidebilir, şampiyonluğa göz kırpıyor dediğimiz ama düşüşe geçen bir takım Atalanta. Napoli ile Inter'i yalnız bıraktılar. Onlardan ikisinden biri şampiyon olacak. Milan-Atalanta maçı ne olur?
Ben Milan-Atalanta maçının Atalanta'nın deplasmanında Milan'ı yeneceğini düşünüyorum. 2 diyorum. Bu maça beraberlik değil, direkt 2 diyorum.
Sen bu hafta bayağı bir böyle sürprize doğru yol aldın Kemal.
Sürpriz değil. Milan Atalanta'ya ben hiçbir zaman saf dışı bırakmam. Atalanta gelecek diye ben Atalanta
Ama geçtiğimiz hafta da Udinese'ye 4 attı Milan.
atsın. Deplasmanda 4 attı ama Atalanta'da Juventus'a 4 attı Juventus'un sahasında. Bunu da unutmamak gerek. Atalanta Atalanta'dır. Atalanta'nın ben oyununu beğeniyorum. Açık futbol oyunu, bir de normalde İtalya Ligi'nde fazla gol olmaz ama Atalanta Ligi cazibe kattı. Atalanta'nın oynadığı maçlar 3-4 golden aşağı bitmiyor normalde.
Öyle evet.
Atalanta bence Milan'ı yeneceğini düşünüyorum.
Aslında Atalanta takımının bence İngiltere Ligi'nde olması lazım. Yani Premier Lig'de yer alması lazım.
Atalanta yani İngiltere Ligi'ne, İtalya Ligi'ne Göre oynamıyor. Atalanta takımını ben İspanya ve İngiltere Ligi'ne göre, Hollanda Ligi'ne göre.
İspanya, İngiltere, Almanya. Evet.
Bak Hollanda, İngiltere, İspanya Ligi'ne göre tutuyorum yani bu takım. Yani 3 lige daha benziyor oynadığı futbol. Açık oynuyor. Hani 3 atıyorsa 4 yiyor veya 4 atıyorsa 5 yiyor. 5 atıyorsa 3 yiyor. Öyle bir takım.
Açık oynayan bir takım.
Yani golü düşünen takım, hücumu seven bir takım. Yani
Benim de en çok sevdiğim takımlar arasında yerini almıştır zaten Atalanta. İtalya'da ikinci bir takımı sayabilirsem de yine ben Inter falan demem veya Napoli demem. Yine Milan derim burada da. Milan-Atalanta maçı böyle karşılıklı gollerle geçebilecek bir karşılaşma.
bol gollü olur ama ben Atalanta'nın galip geleceğini düşünüyorum. 2 diyorum.
2 dedin. Şimdi 15 karşılaşmada şöyle bir baktığımızda evet sevgili Spor Toto izleyenleri, Spor Toto takipçileri, burada 7-8 karşılaşmayı ben kendimce böyle banko olarak görüyorum dediğin maçlar var mı? İlk müsabakadan başlayalım istersen. Galatasaray Bodrum.
Ben Bodrum Galatasaray'ın handikaplı yeneceğini düşünüyorum. Farklı yeneceğini düşünüyorum. 1 diyor.
Burada ikinci maçın Adana Demir Trabzon. Trabzon mu?
Onu ben Trabzonspor'un maçı zaten yani değerlendirmeye almıyorum. Ben Trabzonspor'un. Ben ikinci maçım Rizespor, Eyüpspor'u rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Alanyaspor'un da Samsunspor'u yeneceğini düşünüyorum. 3 tane maç öne.
Galatasaray, Alanya, Rize, buraya bir de Trabzon'u katarsak 4 maç. Avrupa, Fenerbahçe.
Fenerbahçe şimdi o maçı Fenerbahçe Kayseri maçını ben şöyle söylüyorum. Hani Fenerbahçe Kayserispor, Alanya Demirspor, Trabzon maçlarını ben formalite maç görüyorum.
Yani şöyle bir şey, burada sürprizler çıkmaz. Sürpriz çıkacaksa Avrupa'da çıkacak. Sen de bayağı oraya doğru zaten Toto'yu götürdün.
Ben şimdi bence 3 tane banka öneriyorum. Rizespor, Eyüpspor, Banko 1, Alanyaspor, Samsunspor, Banko 1, Galatasaray, Bodrumspor'u da çok farklı Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. 4, 5, 6 çok farklı olacak.
Dur, dur bakalım Cuma akşamı neler yaşayacağız, neler göreceğiz diyorum. Avrupa'da da Barcelona'ya verdin, Real'e verdin, Atalanta dedin. Orada da 3 müsabaka.
Evet.
Yani burada şimdi Fenerbahçe Trabzon'u katmadı Kemal. Onlar zaten siz bank oynayacaksınız diyor. 6 müsabakayı ben bir kez daha sizler için sıralıyorum. Galatasaray, Çaykur Rize, Alanya. 3'ü 1.
Evet.
Geliyorum Milan Atalanta. Atalanta'ya verdi. Real Madrid Atletik Bilbao Real'e verdi. Barcelona Celta Vigo'da Barcelona'ya verdi. Yani 6 tane, 2 tane de orada var. Şu anda 8 tane bankoyu çekip alabilirsiniz. Artık diğerlerinde çifte mi yapacaksınız ya yoksa kapatacak mısınız? Orası onlara kalmış bir şey.
Aynen, aynen.
Yani biz karışamayız ama dediğimiz gibi sizler de böyle bütçeleri aşmadan yolunuza devam edin diyorum. Çünkü burada eğlencemizi yapıyoruz, heyecanımızı yaşıyoruz.
Tabii tabii.
En önemlisi o. Kemal, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. F TV ekranlarına yine her hafta olduğu gibi bu hafta da renk katıyorsun. O gülen yüzün hiçbir zaman solmasın diyorum. Son sözlerini de almak istiyorum.
Fırat kardeşim, ben de sana çok çok teşekkür ederim. Abone F TV ekranlarına, FTV'ye abone olmalarını takipçilerimizden öneriyorum. Takipçilerimize bol şanslar diliyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Allah her şeyin gönlünce olsun herkes için.
Çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Sevgili izleyenlerimiz, F TV kanalı sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Dünya açılan bir penceredir burası. Ayrıcalık burada yaşanıyor. Diğer programlarda mutlaka takip edin ediyoruz, izleyin ediyoruz. Çünkü F TV her zaman ama her zaman benim, Kemal'in değil, sizlerin kanalı. Bunu sakın unutmayın diyorum. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok önemli.